Değerli izleyiciler merhabalar. Arılığımdan selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere arılarımızın genel rutin bakımını anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle hafif duman vermemiz gerekiyor arımıza. Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi bu e, çıtamız baş bal çıtası olması gerekirken arımız biraz içeride sıkışmış. Sıkıştığı için ne yapmış? E, baş bala kadar yumurta döşemiş. Gördüğünüz üzere günlük ve kapalılar mevcut. E, şu parmağımla gösterdiğim yerde de bal stokları mevcut. Evet, arının genelde durumunun iyi olmasını gösterir, kaliteli ana olmasını gösterir bir işaretlerden biri de şu gördüğünüz köşelerde, şurada, bir de şurada kemer balının olması. Arıyı şu orta kısma hapsetmesi önemlidir. Bu arımızda da bu mevcut. Evet, bunda yavruyu patlatmış. Sadece günlük ve larvaya dönmüş yavrular mevcut. Evet, gördüğünüz gibi tekrar aynı gösterdiğim gibi çıtamızın köşe balları mevcut. Yavruyu orta kısma hapsetmiş. Güzel bir şekilde ilerliyor.
Evet, bu çıtamız da aynı. Havalar birkaç gündür burada soğuk gittiği için arımız biraz duraksamış. Yoksa kat, kat isteyecek bir arımızdı bu. Bugün kat atmamız gerekiyordu. Ama havaların iyi gitmemesi sebebiyle kat atmayacağız biz bu arımıza. Tabii ben bundan birkaç çıta da takviye diğer arılarıma dağıttım. Güçlü arılarımızı oğula gitmesini engellemek için çıtalarını en azından başka kovanlarla paylaşıyoruz. Evet, yeni başlayan arıcılarımız için de küçük bir ipucu vereyim. Şu gördüğünüz el demirinin ucundaki şu arılar erkek arı. Şu gördüğünüz arılar işçi arılarımızdır. Ana arımızı da gördüğüm zaman göstereceğim. Şu açık gözler, şuralar kapalı gözler olarak geçiyor. Şuralarda kapanmış yavru mevcut. Şunların içinde de günlükler mevcut. Günlükler larvaya, tırtıla dönüşüyor. Daha sonra kapatıyor. Bu şekilde içinden arılar mevcut bir şekilde çıkıp bize hizmet veriyor. Bakınız. Şurada göstereyim gene ben. Şu yüksek, biraz daha diğerlerine göre yüksek gözler erkek arı gözü. Şu alçak gözler işçi arı gözü. Şurada da şu gördüğünüz kısımda olanlar da ana arıya meyil ettiği zaman, yani oğula meyil ettiği zaman ana arı gözleri onlarda. Kovanın kurulu düzenini bozmadan tekrar aldığımız çıtaları yerine yerleştiriyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi bu çıtamızda da kurulu düzeni devam etmekte arımızın. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi dört. Yer Doğu Anadolu. Evet, şu anda arımıza, arımızda oğula meyil yok. Durumu güzel. Yavru atımı güzel. Kapalıları güzel. Arımızı bu şekil inceleyip hızlı bir şekilde kovanımızı kapatıyoruz. Evet, geçen gün ben bir kapalı almıştım. Onun yerine bir tane boş petek bırakmıştım. Daha bunda arı işlem görmemiş. Ana arımız buna uğramamış. Tabii ki bu, bu arada da ana arıyı takibi bıraktık. Arı yoğun olduğu için anayı da göremedik. Tekrar arıyı rahatsız etmek istemiyorum. Bir başka videoda sizlere ana arı görseli göstereceğim inşallah. Şimdi ana arıyı pek fazla aramamadaki amacımız, yani görmek istememedeki amacımız, ben içinde günlük yumurta gördüğüm için anayı görmeme gerek yok. Bunu diye defalarca anlatmışımdır. Günlük yumurta gördüğünüzde ana arıyı ille de arıyı rahatsız edip görmeye gerek yok. Evet, ballı çıtamız da mevcut. Tekrar arımızın eski düzenini verip kapatacağız arkadaşlar.
Evet, fazla arıyı rahatsız etmeden arıyı içeri yollayalım. Kovanımızı kapatalım. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.